Ah, Sülo. Sülo ne oldu la Sülo? Gözlerim karardı la. Nereye gidiyor Sülo? Dayım. Sülo nereye gidiyor Sülo? Bir şey söylesene. Dayı senin ağzın niye bağlı dayı? Kardeşim ben bunlarla ben bunlarla iki muhabbet ettim. Dayım dayım isyancı lideriymiş. Ağzı bağlı olan bu onun yaveri. Bu tipsiz de kardeşim, bu da at hırsızıymış. At hırsızı zaten tipinden belli at hırsızı oldu. Yengem yengem selamünaleyküm. Bizi nereye götürüyorlar biliyor musun yengem? Dayı nereye giriyoruz dayı? Kardeşim sanırım sanırım bizim kelleyi vurma istiyor bunlar. Kelleyi vurma istiyor. Kardeşim kardeşim gir içeri. Gir içeri, boş ver, bakma. İlk önce şu at hırsızını vursunlar ya. Kardeşim beni vurmayın ya. Ha geldik. Vallahi geldik. Son duamızı etmeye geldik. Ya hırsız. Hırsızı. Sakin ol. Sakin ol at hırsızı. Sakin ol. Tamam. Tamam at hırsızı bağırma. At hırsızı nereye kaçıyorsun oğlum? Oğlum manyak mısın lan? Zaten öleceksin geri zekalı. Bacağından şişlediler adamı ya. Bizi çağırıyor bizi. Selamünaleyküm dayı. Ben bir şey yapmadım ama. Dayı kim olduğumu bilmiyorsan beni beni neden vuruyorsun ya? Benim kelleyi neden istiyorsun kim olduğumu bilmiyorsan ya? Ben bir neyim kardeşim biliyor musun ben bir? Kardeşim ben bir ben bir kediyim. Kedi kedi. Bir kediyim kardeşim. Kajitim ben kajit. İdama gidiyor diyor. Listeyi boş ver diyor. Ya siz önüne geleni kesiyorsunuz mu lan? Dayıcım, dayıcım sal beni gideyim be. Ben zaten bir topukladım bu at hırsızı gibi de şey yapmam yani. Direkt kaçarım. Ne oluyor öyle? O ne öyle? Bu ses ne? Ses duydum. Ses duydum. Benim kedi kulaklarım bir ses duydu. Bak. Senin kelleyi vuracaklar. Yok.
Allah dayının kelleyi vuruyorlar. Dayının kelleyi vurdular kardeşim. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun, dayının kelleyi vurdular. Adalet diyorlar. Buranın neresi adalet kardeşim? Bak dayının kelle kutuda. Cık. E, ne? Yok. Bak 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 bir şey geliyor ha. Bak ben bir şey duyuyorum. Bence bence bu işi yapmayalım kardeşim. Bu seromeni burada sona ersin. Dayı beni çağırma dayı. Selamünaleyküm dayı, selamünaleyküm. Dayım sen iyi birine benziyorsun. Beni sal gideyim. Allah. Allah. Eşhedü en la ilahe illallah. Lan. O ne öyle? O ne öyle? O ne öyle?
Seni hiç alakadar etmez.
Geldi. Geldi reis, geldi reis. Eyvah. Gökyüzü değişti lan. Vah. Dayı, dayı kaçalım dayı. Hadi hadi yürü kaçalım yürü. Kaçalım yürü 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 yürü. Emin misin? Ah İslam lideri de burada. Aleyküm dayı. Hadi gidelim. Yürü. Hadi yürü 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 yürü. O ne öyle? Lan. Gödönle. E, piştik kardeşimiz burada. Burada alev aldık resmen ya. Atla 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 atla. Ben atlıyorum. Allah. Atla atla. E, geldi. Geldi ejderha. Eyvah. Kaç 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 kaç. E buradan giriş yok bize ya. Aha gitti ejderha. Hadi yürü. Yürü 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 yürü. Ejderha ısıracak şimdi bizi. Hayda. E dur. Ejderhanın kanadı burada dur. Her yer alev aldı ya. Allah. Tüylerim yandı lan az önce.
Girdim kardeşim içeri. Dayıcım beni, beni bir çözersen. Aynen kardeşim, o bir ejderha gördük yani açık ve net. Hadi beni çöz de iş halledelim be. Aynen kardeşim aynen. Çöz bakayım. Heh. Oh. Gelin hemen bunu. Hadi kardeşim gidelim. Ne yapacağız? Ah, ellerim var lan. Sana biliyorum. Aha. Vücut ellerim var. Aha. Yakıyorum lan. Oğlum. Bir dakika kardeşim, ben bir baltayı çekeyim elime. Baltayı çektim elime. Öldü mü? Tamam. Yaktım hepsini. Yok. İmparatorluk şeylerini giyelim direkt. Bizi İmparatorluk askeri zannetsin. Gel. Bunlar ne kardeşim? Vallahi ana yeriz. E sen nerede? Neredesin sen? İyi, seni bekliyorum. Ha, yine bir yerler yıkılıyor ya. Ey ben seninle gelmese miydim ya? Aha, taktım. Taktım bıçağı arkadan. Arayalım bunları. Ölmüş. Satarız bunları. Burada bir iksir var, onu da alayım. Burada başka bir şey. Hadi. Go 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 go.
Taktım gene bıçağı arkadan. Bunları alalım. Bu zırhları alıyorum ben. Satarım bunları. First person'a geç. Ne var la kafeste? Açtım. Açtım reis. Dur ben corlarım. Aldım. Sağ ol dayı. Var mı? Şey yok gibi ya. Burada bir şey yok. Dayım ben şuraya da Erdoğan'ın kitabı. Alalım bunu. Arayalım çantayı. Maymuncuk. Güzel. Burayı da bir arayalım. Güzel bir şey. Ağır yüz. Devam. Devam dayı, daha kurtulmadık ya. Tamam devam, biraz bekle. Yürü. Ve sen okları bana versen ben daha çok iş yaparım ama neyse sen bilirsin ya. Nerede baka baka gidiyorum belki vardır diye. Geldiler gene. Oğlum dip dibe dip dibe adamla ok atışıyorsunuz ya. Gideyim oğlum, ben hızlıyım bak ha. Biraz. Allah kuvvetim azalmış. Az. Bakayım arkadan. Taktım. Yok. Güzel güzel. Kardeşim şunu alıp ben güzel yapabiliyor muyum? Deneyeceğim ben bir çiftel deneyeceğim. Dur. Aha da oldu çiftel. Aha da çiftel. Nereye geldik? Oğlum gene gene sallanıyor her yer ya. Ha. Geldiğimiz yol kapanmış. Yok biz ileri gidiyoruz zaten. Geri bakmamıza gerek yok.
Bakmamıza gerek yok kardeşim. Devam et. Gördüğünüz gibi döner bıçaklarımı çektim. Dayı ben şuraya girer bakarım bak. Ben buraya girer bakarım.
A few moments later.
Kardeşim. Yok, sıkıntı yok. yedi altın, yedi altındır. İskeleti arayalım. İskeletten de yedi altın çıktı. Gel. Geldim dayı, geldim, sıkıntı. Ben şöyle yukarıdan gideyim. Aa. Döner bıçaklarıyla savunma yapamıyoruz. Saldırı. Naneyi mi? Savaşacağız mı bunlarla? Ha, savaşıyoruz. De. De. Çabuk öldüler. Güzel, güzel, bunları alalım. Alalım, satarım ben bunları ya. Tüccara müccara satarım ben bunları. Da belli olmaz ya. İksir miksir yaparım yani. Oğlum şuralarda bir şeyler vardır ya. Ben nereye gidiyorsun? Etrafa bakınalım. Hadi gidelim. Geldim dayı. De gittik zaten yol boyunca. Tabii birlikte kalacağız. Ben bir şey gördüm gene. Dayı bir dakika, hemen aksiyona girme. Ben şu şey gördüm. Evet. Ver. Sağlık iksiri çok önemli kardeşim. Sağlık iksiri. Kardeşim şimdi bir, bir yay verdi. Yay verdi. Kardeşim ben, ben bu ayıya bir tane vursam acıdan ah der mi? Şak. Headshot kardeşim bak. Headshot. Sıkıntı yok. Gidelim, oklarımızı alalım. De, gerek yok kardeşim kaçmaya maçmaya. Oklarımızı da aldık. Yukarıdan gidelim. Kedi olduğum için her yere tırmanma isteği geliyor. Oğlum çıkış mı lan o? Kardeşim çıkışa kavuştuk. Yaradana kurban, çıkışa kavuştuk be. Sonunda be. Ne oldu lan?
Kardeşim. Sonunda ejderhadan kurtulmayı başardık. Elemanla da mağarada beraber geldik. Beraber çıktık. Eleman, eleman diyor ben diyor kendi yoluma gideceğim. Sen kendi yoluna git kardeşim. Git. Gidebilirsin kardeşim. Sıkıntı yok kardeşim. Lan var ya. Yok bir şey dayıcım, yok bir şey. Bak eleman uyanık uyanık uyanık. Tamam dayı. Haydi. Hadi Allah'a emanet hadi. Hadi hadi Allah'a emanet. Bir dahaki bölümde yeni görevlerle, yeni yerlerle, yerleri keşfederek ilerleyeceğiz. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.